9 günlük Kurban Bayramı tatili nedeniyle Fethiye ve yöremize gelecek yerli ve yabancı turistlerin huzurlu bir bayram geçirmesi için Fethiye Kaymakamı Alper Balcı öncülüğünde tüm tedbirlerin alınmakta olduğu öğrenildi. Kaymakam Alper Balcı, turizm sektöründeki tüm işletme sahiplerinin ve çalışanlarının oldukça titiz olmasını istedi.
Sezon tam istediğimiz düzeyde değil ama daha iyi. Koronadan dolayı kaynaklanan sıkıntılar devam ediyor. Ama biz hazırız bu konuda. Sadece istediğim turistlerimize daha duyarlı davranmamız gerektiği konusunda. Bu bizim için en önemli konulardan biri. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarının misafirperverliği tüm dünyada biliniyor. Bizim bu misafirperverliğimize, hoşgörümüze halel getirmememiz lazım. Onun için turizm sektöründeki bütün arkadaşlarımızın çok dikkatli olmasını istiyorum ben.
Hanutçuluk konusunda var mı şikayetler?
Var, hanutçuluk konusunda şikayetler var. Biz de kolluk kuvvetlerimizle gereğini yapıyoruz. Ama Fethiye doğasıyla, insanıyla harika bir yer. Bu konu bize gelmeden hallolması lazım. Turistlerimizi memnun etmemiz lazım. Onlar bizim misafirimiz ki her sene gelsinler. Türklerin en önemli özelliği hoşgörüsü ve misafirperverliği. Bizim buna halel getirmememiz lazım.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum değerli basın mensupları.
Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olun. Bayramımız kutlu olsun.
Sağ olun.